Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda aracınızın gösterge panelinde şu şekilde yağ işareti yanıyorsa ve aynı zamanda gaza bastığınızda bu işaret sönüyorsa bu sorunu nasıl çözeceğinizi kısaca anlatmaya çalışacağım. Şu anda aracımda gördüğünüz gibi şu şekilde bir yağdanlık işareti var. Aslında bir demlik gibi bir işaret. Bu şekilde bir işaret yanıyor ve gaza bastığımda şu şekilde bakın, gaza basıyorum. Gördüğünüz gibi işaret sönüyor ve gazdan ayağını çektiğim zaman tekrar yanıyor. Şimdi ilk olarak bunu sorunun temel nedeni yağlama sistemiyle ilgili bir sorun olduğu anlamına geliyor. Bir kaçak olabilir veya farklı bir durum olabilir. Her türlü durumda bu aracı kesinlikle servise göstermeniz gerekiyor. Bunun beynini okutacaksınız ve beynini okuttuğunuz zaman orada arıza koduna göre sorunu teşhis etmeye çalışacak işte ustanız veya işte servis görevlisi, her kimse. Ancak öncesinde tabii sorunun ne olduğunu anlamanız açısından bazı bilgiler vermeye çalışacağım. Şimdi ilk olarak aklınıza gelecek şey aslında yağ müşürü arızasından kaynaklanıyor. Yani yağ müşürü arızası varsa genel olarak bu şekilde bir sorun verebiliyor. Her araçta tabii birden fazla yağ müşürü olabilir. Bu yağ müşürlerini değiştirdiğiniz zaman bu sorun ortadan kalkacaktır. Yine yağ müşürü üzerinde çeşitli soketler olabilir. Bu soketleri temizleyerek veya tekrar yerine takarak da kontrol edebilirsiniz. Bu en ucuz olan yöntem. Eğer yağ müşürü arızasıysa aracı kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Herhangi bir sorun oluşturmuyor. İkinci neden aslında büyük bir neden ve bu neden daha fazla masrafa neden olabiliyor. Yağ pompası arızası. Eğer yağ pompası arızası varsa bu biraz daha ciddi bir sorun olduğu anlamına geliyor. Bu durumda aracı tabii kullanmamanızı tavsiye ediyorum. Diğer nedenlere gelecek olursak birincisi arkadaşlar işte yağ basınç valfi arızası olabilir. Yağ karterinde bir eğiklik olabilir. Yağınız eksik olabilir veya yağınız gerçekten çok fazla olabilir. Yine yağ kanallarının tıkanması da bu sorunu ortaya çıkabiliyor. Alternatif olarak da yağ veya yağ filtresini de değiştirerek veya temizleyerek de bu sorunu giderebilirsiniz. En ucuzdan en pahalıya giderek aslında yapmanız daha mantıklı. Yani doğrudan evet yağ pompası deyip yağ pompasını arızasını giderme yönelik bir işleme girişmemelisiniz. Genel olarak işte yağ müşürü arızası şeklinde veya işte yağ filtresini değiştirme, yağ eksikse eksik yağ tamamlama, bunun dışında yağ kaçakları varsa yağ kaçaklarının olduğu kısımlarını kontrol etme gibi arkadaşlar işlemlere başlayabilirsiniz. Kısaca benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım bu video faydalı olmuştur. Yine başınızdan böyle bir olay geldiyse ve çözümünü bulduysanız yorum kısmına yazabilirsiniz. Veya bu sorunu farklı araçlarda görüyorsanız aynı şekilde aracınızın marka modelini yazarak da yorum kısmına yazabilirsiniz. Muhtemelen çözüm bulanlar sizin yorumunuza cevap verecektir. Benim anlatacaklarım bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.